Silah arkadaşları ve ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşu.
Evlerimizde oturmak istemiyoruz. Ee, e, kendimizi daha güçlü hissedeceğimizi düşünüyoruz. Emeği geçen belediye çalışanlarına.
Sayın Faki'ye teşekkür ediyoruz efendim konuşmalarından ötürü. Konuşmalarını yapmak üzere Tarsus Ziraat Odası Başkanımız Sayın Veys Ayça'yı alkışlarınıza davet ediyorum kürsüye.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, bugün burada yüz dar geldiği günden beri dar gelirli aileler vatandaşlarımız için birçok bu proje gerçekleştirildi ve gerçekleştirilmeye de devam ediyor. Projeler hazırlanırken S T K'ların ve odaların bilgi ve görüşleri yönetimimizde, meclisimizde ve edeceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi Üyem Sayın Ali Mahir Başarır'ı kürsüye davet ediyorum alkışlarınızla.
Muhtarlarım, meclis üyelerim, çok kıymetli konuklar. Ama buna rağmen üreten, çalışan, halka dokun. O gün bir video paylaştım. Ben seyrederken iki yılda yaptıklarını yoruldum. Mersin'i birileri almak istiyorsa gelsin Mersin'e baksın. Dağıtmıştık. Onlar da şu anda ciddi anlamda üretici tarafını göç alacağı için, böyle bir başkana sahip olduğu için.
Seçili kürsüye teşriflerini arz ediyorum tabii ki güçlü alkışlarınızla.
Sınırları kapadı. Mal alışverişi de artık sıkıntılı olacak gibi. Gelişmeler nereye gider bilemeyiz. Belki üretim olmayacak önümüzdeki yıl ya da az olacak, biliyor musunuz? Allah nasip eder. Bu görev vatandaş bize verdiği takdirde biz hangi konuda ne yapacağız hazırlığını yaparken dersimize çalışıp geldik. Onun için böyle belediyeler tıkır tıkır çalışıyor. Erkekler kusura bakmasın. Bu konularda biz kadınlara karşı pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Onları daha öne alıyoruz. Alışverişte görsün diye bu projeleri yapmıyoruz. Sonuna kadar takip ediyoruz. Vatandaşım ne kazanacak, ne elde edecek onun takibini yapıyoruz. Ayırdığımız bütçeler doğrultusunda dağıtımlarını yaptık. Yeni çay, bahşiş, simit acılı. Bölgemiz önemli bir tarım bölgesi. Türkiye önemli bir tarım ülkesi. Hep söylüyoruz. Tarım olmazsa, üretim olmazsa, gıda olmazsa insan olmaz, canlı olmaz, hayat olmaz. Biyolojik yaşam devam etmez. Biz hangi konuda ne yapacağız hazırlığını yaparken tarım konusunun önemli olduğunu ve yönetime gelir gelmez hangi projeleri uygulamaya alacağımızı dersimize çalışıp geldik. Onun için böyle belediyeler tıkır tıkır çalışıyor. Tıkır tıkır çalışıyor. Çünkü hazırlıklıyız. Erken kalkan yol alır. Tekrar söylüyorum. Erken kalkan yol alır. Çalışan, üreten, alın teri döken, emek veren mutlaka ama mutlaka kazanır. Belediyelerin öncelikli hedef kitlesi küçük işletmeler, aile işletmeleri, başta kadınlarımız, kadın üreticilerimiz, herkesin huzurla yaşayabileceği, kimseye muhtaç olmayacağı, işinin, aşının, ekmeğinin, güvencesinin olduğu bir ülke inşa etmek. Bu yaptığımız çalışmalar tamamen bu amaca hizmet ediyor. Onun için Mersin Belediyesi bu politikaları uygulamaya koyarken küçük aile işletmesi diyor, yoksul çiftçi üretici, küçük üretici diyor, kadın üretici diyor. Biz geçtiğimiz yıl başlattığımız Hadi Gel Köyümüze Destek Verelim projesi vardı. Toplamda beş yıllık bir proje. üç yüz aileye, her yıl altmış aile, geçen yıl altmış aileye yirmi beş küçükbaş hayvan dağıttık. Her yıl bin beş yüz küçükbaş hayvan. Bu önemli bir projedir. Bakın el yordamıyla dostlar alışverişte görsün. Mersin Büyükşehir Belediyesi hayvan dağıtıyor. Ama o hayvanların akıbetine kimse bilmiyor. Böyle bir politikamız yok. Damızlık üretimi arttırmak için her yıl bin beş yüz damızlık koyun keçi dağıtıyoruz. beş yıl sonunda yedi bin beş yüz damızlık popülasyon olacak. Bu çok önemli. Hayvancılıkla uğraşanlar bu anlattıklarımı daha net anlayacaklar. Onların yemini veriyoruz. Onların veteriner hizmetlerini veriyoruz. Aşısını veriyoruz. Kontrolünü yapıyoruz. Gidiyoruz. Ki bu ilk yıl verdiğimiz hayvan verdiğimiz altmış üreticinin yarısı kadın üretici. Sadece hayvancılık değil, her alanda tarımsal desteklerimiz devam ediyor. Projelerimiz devam ediyor. Devam da edecek. Çok daha sonuç alıcı projeler için arkadaşlarımız çalışıyor. Söylediğim gibi dostlar alışverişte görsün diye bu projeleri yapmıyoruz. Sonuna kadar takip ediyoruz. Yani sonuç itibariyle yaptığımız bu projelerden toplum, vatandaşım ne kazanacak, ne elde edecek onun takibini yapıyoruz. Geçtiğimiz yıl sulama tarımda önemli biliyorsunuz. Bu bölgede suyla buluşma beklentisi olan araziler çok. Bunun için de ekipman lazım. altmış kilometre sulama borusu dağıttık. Bu yıl bunu yüz kilometreye çıkardık. kırk kilometre arttırdık ve dağıtım da başlıyor önümüzdeki günlerde. Temin edilen borular gelmeye başladıkça Tarsus'tan Anamur'a kadar, Çamlıyayla'dan Mut'a kadar proje kapsamında Bu işlerde arkadaşım istedi, muhtar istedi, kardeşim istedi, yeğenim istedi, tanıdığım istedi yok. Proje kapsamında. Bu projelerde harcadığımız para vatandaşın parası. Her kuruşu değerli ve önemlidir. Biz bunları israf edemeyiz. Alet ekipman desteklerimiz sürüyor. Bunları taleplere göre, ihtiyaçlara göre yapıyoruz. Bizden köylere istenen en çok ekipman hamur yoğurma makinesi. Birkaç köyümüze göndermiştik. Duyan yurttaşlarımız, muhtarlarımız bizden talep ettiler. Çok ilgi çekti. Şu anda seksen adet dağıtılacak. İlk yirmi beş adet Tarsus'ta haftaya başlayacak. İlk parti haftaya gelecek. Buradan başlayacağız. Yine geçen yıl erik boylama makinesi dağıtılmıştı. dört adet, bu yılda iki adet talep var, gerçekleştireceğiz. Birçok alet ve ekipman. Üzüm sıkma makinesinden süt soğutma tankına kadar geçtiğimiz yıl talepler doğrultusunda, ayırdığımız bütçeler doğrultusunda dağıtımlarını yaptık. Bu yılda aynı şekilde bunlar devam edecek. Bugün burada bir arada olmamızın sebebi kazanç projesi. Kazlar Büyükşehir'den, kazanmak sizlerden, üreticiden, yetiştiriciden. Bunlar da küçük aile işletmelerine uygun projeler. Kaz projesi de bunlardan bir tanesi. Toplam yüz üreticimize bu yıl için yüz adet, her bir üreticimize yetmiş dişi otuz erkek olmak üzere kaz teslim edeceğiz. Bu yüz üreticimizin bu yıl için yetmiş altısı kadın. Bu yıl bu proje kapsamında bizden kaz alacak olan yüz üreticimizin yetmiş altı, yetmiş altısı kadın. Burası önemli. Tarsus'ta Ali Efendioğlu, Hasan Ağa, Yeniçay, Bahşiş, Simithacılı, Egemen, Çağbaşı, Kelamet, Çöplü, Çiçekli, Akgedik, Halit Ağa, Sucular, Mantaş, Büyük Kösebalcı, Kurbanlı, Camili Manda, Kefeli, Simithacılı, Yaramış, Sağlıklı ve Alifakı mahalleleri olmak üzere toplam yirmi iki mahallede otuz dördü kadın, on altısı erkek üreticilerimize, yani elli üreticimize bu dağıtımı bugün gerçekleştireceğiz. Daha sonra Akdeniz ilçemizin yirmi dört mahallesinde kırk altı üreticimize dağıtacağız. Bunun kırkı kadın, altısı erkek ve Yenişehir ilçemizde de bu yıl üç ilçemizde bu proje gerçekleşecek. Toplam dört mahallemizde ikisi kadın, ikisi erkek olmak üzere dört üreticimiz kaz dağıtımından bu yıl için faydalanacaklar. Toplamda yüz üretici, üç ilçemizde elli mahallede bu projeyi bu yıl itibariyle başlatacaklar ve bu üç yıl sürecek bir proje. Bunlar Mersin Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi tarafından satın alınacak. Bizim yani Mersin'den K O P ile, bu kooperatifimiz ile bu projede paydaşlarımız var. Kooperatif gibi. Başlangıcından sonuna kadar her şey hesaplanmış. Hangi aşamada kim devreye girecek? Bu üretimin neresinde olacak? Sonuç itibariyle nerede alınacak? Nerede kesilecek? Nerede satışa sunulacak? Ve bunların ortalama üreticimize getireceği kazanç ne olacak? Bunlar ince ayrıntılarına kadar hesaplanmış. Bu proje inşallah son derece başarılı olacak. Biz mutlu olacağız. Neden mutlu olacağız? Vatandaş üretecek, çiftçi üretecek, üreten kazanacak, ekonomiye katkı sunacak. İnsanların beslenmesine katkı sunacak. Bu üretim sonucunda da evine bir rızk kazanmış olacak. Herkes kazanacak. Tarsus kazanacak. Mersin kazanacak. Türkiye kazanacak. Üretimin olduğu yerde, çalışmanın olduğu yerde kötülük olmaz. Güzellik olur, iyilik olur, dostluk olur, mutluluk olur. Çünkü insanlar şükreder. Çalışıyorum, kazanıyorum. Kimseye muhtaç olmuyorum. Çor çocuğu kimseye muhtaç değil, aç açık değil. Bunlar çok güzel duygular. Bu duyguları kabartmak için emek sarf ediyoruz. Onun için çok çalışıyoruz. Onun için gece demiyoruz, gündüz demiyoruz. Vatandaşlarımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Sadece tarım konusunda değil, her alanda. Mersin Belediyesi'ni Türkiye'de, bakın Türkiye'de öne çıkaran en büyük özelliği sosyal projeler. Bir anlamda bugün bir araya gelmemize neden olan kaz projesi de evet tarım projesi ama aslında sosyal proje.
Çünkü toplumu ilgilendiriyor. Çünkü yoksul halkı, üretici vatandaşımı ilgilendiriyor. Biz fakirin fukaranın da yanındayız. Biz sanayicimizin de yanındayız. Fabrikalar olsun, fabrika bacaları tütsün, insanlar çalışsın. Köylümüz üretsin. Onun için milyonlarca lira bütçe yapıyoruz. Köy yollarını yapıyoruz. Muhtarlarım burada. Her birinin arazi yollarına kadar imkanlarımızı en azami kullanarak, en azami kullanarak, zorlayarak gitsinler üretim yapsınlar. Yollarını açıyoruz. Menfezlerini yapıyoruz, köprülerini yapıyoruz. Temiz bir çevrede yaşasın vatandaşlarımız. Milyonlarca lira yerin altına yatırıyoruz. Kanalizasyonlar yapıyoruz. İçme suyu hatları yapıyoruz. Arıtma tesisleri yapıyoruz. Daha rahat trafikte, şehir içinde seyir halinde olsunlar, trafikte eziyet çekmesinler diye köprüler, köprülü kavşaklar yapıyoruz. Mersin'de daha iyi bir toplu taşıma olsun diye Türkiye tarihinin en önemli, en büyük projesini hayata geçiriyoruz. Metro projesi. Bunları niçin yapıyoruz? Daha güzel bir Mersin. Daha güzel bir Türkiye, daha refah, daha gelişmiş, daha zengin, daha mutlu. Gayretimiz bu yönde.
Özellikle sosyal belediyecilik nedir? Tarifini birileri almak istiyorsa gelsin Mersin'e baksın. Özellikle bu pandemi döneminde her eve, tüm Mersinli'ye dokunan bir belediye başkanımız var. Ve ben kazı Ardahan'da gördüm ama artık Tarsus'ta Mersin'de göreceğiz, yetiştireceğiz. Ben gerçekten başkanıma teşekkür ediyorum. Özellikle çiftçiye, dar gelirli çiftçiye destek olduğu için, artık köylerimiz göç vermeyip göç alacağı için, böyle bir başkana sahip olduğu için bir kez daha teşekkür ediyorum. Çok şanslısınız. İyi ki varlar.
Vahap Başkanım göreve geldiği günden beri dar gelirli ailelerimiz için gelir seviyesini yükseltmek, umutlarını diri tutmak ve köylerimizdeki üretimi artırmak için büyük bir çaba sarf etmektedir. Zor geçinen köylerdeki vatandaşlarımız için birçok bu proje gerçekleştirildi ve gerçekleştirilmeye de devam ediyor. Projeler hazırlanırken S T K'ların ve odaların bilgi ve görüşleri dikkate alınıp işte istişarelerde bulunmaları, bundan dolayı Ben değil, biz dediğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Vahap Başkanım, biz Tarsus Ziraat Odası olarak yönetimimizle, meclisimizle ve tüm personelimiz ile beraber bize düşen ne varsa yanınızda olmaya, yaptığınız ve yapacağınız projelere destek vermeye devam edeceğiz.
Biz kadınlara böyle bir projede yer verdiği için öncelikle teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biz kadınlar artık evlerimizde oturmak istemiyoruz. Bize destek vererek tarıma da girmek istiyoruz. Bu şekilde kendimizi daha güçlü hissedeceğimizi düşünüyoruz. Kaz yetiştiriciliğini tabii ki düşündük. Kolay olacağını da sanmadık. Ama biz kadınlar güçlüyüz ve bunu da başarabileceğimizi düşünüyoruz. Ee, emeği geçen belediye çalışanlarına, bizle ilgilenen bütün emekçilere çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık.